Vadeli mevduat faizinde otuz iki günlük vade süresi sonunda ne kadar getiri alınacağına dair Kasım ayının ortalarına doğru yaklaşırken hesaplamalar devam ediyor. Kasım ayının ortalarına doğru birikimlerini T L cinsi vadeli mevduat hesabında değerlendirmeyi düşünen vatandaşlar bankaların güncel faiz oranlarına dair araştırmalar yapıyorlar. Bu kapsamda, Eylül ve Ekim ayında politika faizinin beş yüz baz puan artmasının ardından, güncel mevduat faizi oranları merak konusu olurken, farklı mevduat tutarlarında ve vade sürelerinde güncel faiz oranlarında elde edilecek getiriler belli oldu. Kasım iki bin yirmi üç mevduat faizi getirisi. Kasım ayının ortalarına doğru bankaların güncel mevduat faiz oranları ile yapılan hesaplamalara göre, iki yüz elli bin T L birikimi olan bir kişinin otuz iki günlük vade süresi sonunda elde edeceği getiriler için oluşan tablo şu şekilde.
En yüksek mevduat
faiz Kasım iki bin yirmi üç güncel oranlar. Bankaların sekiz Kasım tarihindeki güncel mevduat faiz oranları baz alınarak yapılan hesaplamaya göre, iki yüz elli bin T L birikimi olan bir kişi otuz iki günlük vade süresi sonunda sekiz bin yedi yüz kırk beş T L seviyesine kadar getiri elde edebilecek. Mevduat faizinde yüksek kazanç sağlamak isteyen vatandaşlar, T L cinsi vadeli mevduat faizini en yüksek sunan bankalara dair araştırmalar yapıyorlar. Kasım ayının ortalarına doğru bankaların mevduat faiz oranları yüzde kırkın üzerine çıkarken, farklı vade sürelerinde ve mevduat tutarlarında sağlanacak olan güncel faiz oranlarına erişmek ve hesaplamalar gerçekleştirmek isteyen kişiler, bankaların resmi internet sitelerinde yer alan kampanyalar ya da mevduat faizi sayfalarını ziyaret edebilirler.